Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videolarımda Macworld olayına, Cihad-ı Milli konusuna bir miktar giriş yapmıştım. Hatta Cihad-ı Milli'yi biraz daha açma imkanı bulmuştum. Onun sosyolojisine, tarihine, insan boyutuna bir miktar değinmiştim. Bugün olayı biraz daha günlük yaşama yaklaştırmak ve daha somut hale getirmek için Şark despotizmine, yani Cihad-ı Milli'nin görünümlerinden biri olan Şark despotizmine gireceğim. Şark despotizminin ne olduğunu açmaya çalışacağım. Ancak önce Şark despotizmi ile faşizm arasında bir ilişki kuruluyor, bir benzetme yapılıyor veya şöyle diyelim, Şark despotizmi yanlış olarak faşizm olarak nitelendiriliyor. Oysa ki faşizm ile despotizm, Şark despotizmi özellikle birbirinden çok farklı şeylerdir. Bir defa faşizm modern çağ üretimi bir şeydir. Modern çağa özgü bir şeydir. Elbette kendinden önceki çağların ritüellerini, sembollerini falan alıp kullanmasına karşın yine de modern bir zemine oturur. Sınıfsal zemini en azından moderndir. Oysa ki Cihad-ı Milli daha çok antik tarihten fırlamış, antik tarihten hortlayıp gelmiş bir anlamda antik tarih hayaletidir. Şimdi faşizmle despotizmi niye birbirine karıştırmaktadır insanlar? Epey bir benzerliği vardır ondan. Benzerlikleri nelerdir? Örneğin faşizmde, cihad-ı milli de anti-entelektüelizmdir. Yani aydınlara, bilgiye, bilime düşmanlık beslerler. İşte Nazi'nin, Nazileri hatırlayacak olursak meydanlara kitapları yığarak büyük kalabalıklar içerisinde kitapları yakmışlardır. Aydınları vesaire falan, özellikle faşizme karşı çıkan herkesi ya hapse attılar yahut da öldürdüler. Keza bizim ülkemizde de aydınların yerlerinin hep hapishane olduğunu görüyoruz. Burada despotizmle faşizmin direkt benzerliğini yakalamak mümkün. Bir başka benzerliği tabii ki faşizm de bir düşman yaratarak var olur. Bir ötekisi üzerinden, bir karşıtı üzerinden var olma zemininde hareket eder. Cihad-ı Milli de öyle yapar. Bir kaslaşmadır. Bir domuz topu gibi olup başkalarına, kendi dışındaki dünyaya düşmanlık besleme, onları bir şekilde alt etme psikolojisine sahip olma şeklinde kendini gösterir. İşte faşizmin de kendine has sembolleri, ritüelleri vesaireleri falan vardır. E, Cihad-ı Milli'nin de keza öyledir. Onun da dil, kendine has bir dili, sembolleri, ritüelleri vesaire vardır. Bu da bir faşizmle benzerlik ifade eder. Keza faşizmin insan Tek tek bireyleri de, insanları da Cihad-ı Milli'nin insanlarına benzer. Nedir o? Dünyayı basit şeylerle değerlendiren, iyi, kötü, doğru, yanlış vesaire gibi basit kavramlarla kavrayan, kalıp yargılı, stereotip denir ona. Kalıp yargılı, özellikle hiç kırılıp dökülmeyen bir fundamentalizm ya da ne denir o sözcük aklıma gelmedi. E, katı bir yapıya sahip olma diyeyim. Şimdi sözcüğü tam bulamadım. Bakımından da Cihad-ı Milli ile faşizm benzerlikler taşır. Ancak çok önemli bir farkları vardır. Faşizm özellikle sanayi sermayesine, özellikle de silah sanayine dayanır. Onlar tarafından yaratılır ve onlar tarafından desteklenir. Sınıfsal zemini büyük tekelci sermayelerdir. Özellikle de silah sanayisinin gruplarıdır. Cihad-ı Milli ise antik tarihten hortlayıp gelmiş bir organizasyon, bir yapı olduğu için, bir hareket olduğu için bezirgan özellikler taşır. Antik tarihin bezirgan sınıfının özelliklerini taşır. Yani faşistler örneğin kapitalizmin modern pragmatizmine sahip iken Cihad-ı Milli daha çok bezirganlığın, özellikle Asya, Orta Doğu ülkelerini, uluslarını kastediyorum, bezirgan pragmatizmine sahiptirler. Yani mesela bunu bizim ülkemizin şu andaki yönetiminden çok kolay görebiliriz. Eğer üstesinden gelebileceği, güç gösterebileceği bir şey varsa sonuna kadar gider. Ama bir herhangi bir tıkanma durumunda anında yüz seksen derece, üç yüz altmış derece dönüşler yapabilir. Bu faşizm de iki yüzlüdür ama Cihad-ı Milli'nin, örneğin Şark despotizminin iki yüzlülüğü yanında zemzemle yıkanmış gibi kalır. Cihad-ı Milli özellikle çok yoğun bir şekilde makyavelisttir. İki yüzlüdür, hatta bin yüzlüdür. <clears throat> Bu anlamda faşizmle karşılaştırılamayacak kertede farklı özellikler taşır. Bir başka özelliği bu Cihad-ı Milli, özellikle Doğu ve Asyalı gruplardaki Cihad-ı Milli'de dinsel ögeler çok daha yoğun olarak kendini gösterir. Oysa ki örneğin Nazi ideolojisi içerisinde dinsel ögeler çok sınırlıdır. Kilise tarafından desteklenmiştir örneğin Hitler hareketi. Mussolini zaten daha fazla dinsel öge özellikler göstermişti. İşte şey Franco rejimi keza öyle, Salazar rejimi, rejimi keza öyle. Daha fazla dinsel özellikler gösterir ama Cihad-ı Milli'nin bizim yani Asyalı toplumların Şark despotizminin taşıdığı dinsel özellikler kadar özellik taşımaz. İkisinin birbirine bir başka benzerliği de askercil oluşlarıdır. Yani güce tapınıyor olmalarıdır. Yani Şark despotizmi de güç üzerinden hareket eder, faşizm de güç üzerinden hareket eder. <clears throat> Gücün meşruluğu ve haklılığı temelinde yürür bu hareketler.
Bu yüzden de tam anlamıyla militaristtirler. Yani mesela bizim ülkemizde cihad-ı milli biz e, asker milletiz diye kendisini gösterir. Sürekli savaşmaya hazırdır. Karşıtlarını yok edecektir. Her zaman yok etmeye hazırdır. Bu yüzden de tepeden tırnağa silahlıdır. Tepeden tırnağa nefret doludur, öfke doludur vesaire vesaire. Yani bu tür benzerlikleri Şark despotizminin de faşizmin de mevcuttur. Ancak Ancak daha önce biraz önce söylediğim gibi sınıfsal temel oldukça farklıdır. Yani bizim cihad-ı milli dediğimiz şey antik tarih hortlağıdır, hayaletidir. Bu nasıl olmuş da iki bin yirmi bir yılında çıkıp gelip ülkemizde güç bulmuştur, devleti yönetmeye başlamıştır. Üstelik uzunca bir zamandır da yönetmektedir. Onu değerlendirecek olursak bu biraz daha bizi daha teorik bir zemine sürükler. Antik tarihe ve tarih öncesine kadar gitmemize yol açar. Oradaki unsur şudur. Doğulu toplumlar despotik komün tarzında bir yaşam sürmüşlerdi. Toprağa kamusal olarak sahip çıkmışlardı. Batılı toplumlarda ise toprağa sahip çıkış, toprak mülkiyeti daha oynak bir mülkiyetti. Bu da ikisi arasında büyük farklılıklar yarattı ve zaten Batı kapitalizme doğru gidebildi. Doğu ve Asyalı toplumlar, Orta Doğulu toplumlar kapitalizme girişte geri kaldılar. Doğru dürüst yol alamadılar. Bu anlamda Şark despotizmi Cihad-ı Milli'nin çok belirgin, çarpıcı örneklerinden birini oluşturur. Ama Cihad-ı Milli'nin tek görünüm şekli bu değildir. Daha önce söyledim. Daha küçük yerel gruplara kadar gidebilirsiniz Cihad-ı Milli'yi anlamak için. Kabileleşmeye kadar gidebilirsiniz. Yerelleşme özellikleri taşır. Bunu faşizmde göremezsiniz örneğin. Yerelleşme özelliklerini, kültürel kaslaşma özelliklerini, dinselliğin daha fazla öne çıkışını, grup grup bağlılıklarının daha üst seviyede oluşlarını göremezsiniz. Bu anlamda Türkiye'deki rejimi faşist rejim olarak değerlendiren arkadaşlar tam doğru bir değerlendirme yapmış olmuyorlar. Esasen Türkiye'deki rejim şark despotizmidir. Şark despotizmin ana özelliği de bir tek kişi yönetimine yol açmasıdır. Çünkü Cihad-ı Milli'nin en önemli özelliklerinden biri de lider kültüdür. Bir liderin etrafında toplanmaktır. Bir liderin peşinden kayıtsız şartsız gitmektir. Onunla özdeşleşmektir. Dolayısıyla Cihad-ı Milli dediğimiz olgunun bizim antik tarihten, Doğulu toplumların antik tarihinden getirdiği özellikler vardır. Yapısal farklılıklar vardır. Etkinlikleri vardır.
Şimdi bugün bugünlük daha fazla Cihad-ı Milli'yi ele almak istemiyorum. Bundan sonraki bundan sonraki değerlendirmelerimde günlük günlük yaşadığımız olayları bu çerçeveye, bu perspektifi oturtarak yorumlamak yolunu seçeceğim. Daha böyle gün, günlük yaşama dönük olarak değerlendireceğim. Örneğin Cihad-ı Milli İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdı mesela Türkiye'de. Bunu neden yaptı? Çünkü faşizmde Cihad-ı Milli de biraz biraz daha geriye gidecek olursak ikisi de erkekçi özellikler taşır. Maskulendirler. Yani ataerkil bir ideolojiye sahiptirler ve kadını aşağılamak üzere davranırlar. İkisinde de vardır bu. Gücün zaten erkeksi bir şey olması da zaten doğal olarak kendisini böyle ortaya koyar. Bunun gibi işte neden bunları yaptı meselesini, niye böyle davrandı, bundan sonra nasıl davranacak meselelerini ele alacağım. Videolar çekeceğim bundan sonraki süreçte. Bir de insanlık tarihine gireceğim. Onu da ayrı videolar olarak çekeceğim. Ne tür videolar olacak bunlar? İşte mesela insanın hayvandan insana geçişi, sürüden topluma geçiş, oradaki dinamikler, biraz size farklı bir tarih sunmak istiyorum. Farklı bir tarih bakış açısı sunmak istiyorum. Bu tür videolar çekeceğim. Onları da ayrı bir, bir, bir e, videolar silsilesi olarak e, kullanacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.